Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve kodlama süreçleriniz çok güzel gidiyordur. Lütfen sorunuz olduğu zaman bana söylemekten, bana sormaktan çekinmeyin ve videonun altına yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bugünkü konumuz Flutter. Flutter'daki geliştirme yapmadan önce Flutter dosya yapılarını çok iyi bilmemiz gerekiyor ve buradaki dosya yapılarına göre uygun şekilde kodlarımızı yerleştirebilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, Flutter bildiğiniz üzere programlama dilinin bir framework'üdür ve Flutter ile geliştirme yapmak gerçekten hem pratik hem de cross platformla geliştirmelerimizi de sağladığı için birçok alanda geliştirme yapabilmemize olanak sağlar. Örneğin mobil uygulamalar için geliştirme yaparken bir yandan da tabletler için çıktı alabiliriz, web uygulamalar için çıktı alabiliriz, iOS, MacBook'lar için ayrı bir çıktı alabiliriz. Böyle alternatifleri vardır ve cross platform geliştirmelerinde oldukça tercih edilir. Arkadaşlar, Flutter'daki dosya yapılarını birlikte görmeye başlayalım. Controller'lar, helpers, view, service, component ve main dart ana dosyamız vardır arkadaşlar. Şimdi öncelikle Flutter'la geliştirme yaparken controller klasörümü oluşturacağım. Helpers, views, service, component klasörlerimi oluşturacağım. Peki bu klasörlerde neler yazacağız, neler olacak, neler var bunun içerisinde? Controller'lar arkadaşlar bizim API'den gelecek olan verilerimizi işleyen ve view ile bağlantıyı kuran, view dediğim tasarımların olduğu alandır. View ile bağlantıyı kuran ve verileri alıp arayüzde yani ekranda göstermemizi sağlayan yapılardır. View'lar ise tasarımlar yer alır burada. Controller'larda ise veri işler olarak yapalım. Servisler ise örnek veriyorum, biz bir sunucudan bir veri almamız gerekiyor. O zaman işte API Service Login gibi bir dosya oluşturabiliriz servis klasörü içerisinde ve oradaki gelen veriyi controller ile işleyip ekranda gösterebiliriz. Peki helpers'lar ne işe yarıyor? Helpers'lar daha önce bahsetmiş olduğum üzere clean code yapmak için birebir özellikle yapılardır. Şimdi mesela fonksiyonlarımız olacak, değil mi? Bu fonksiyonları biz gelip helpers'lar içerisinde tanımlayabiliriz ve bu fonksiyonları farklı sayfalarda istediğimiz kadar sayfada kullanabiliriz. Ya da yönlendirmeler yapacağız. İşte login olduktan sonra home sayfasına ilerlesin ya da işte kategori sayfasına yönlendirelim gibi yönlendirmeler yapacağız. O zaman da burada routers'ları tutabiliriz.
Flutter'da öğrenmenizi tavsiye ettiğim en güzel yapılardan, paketten bir tanesi GetX'tir arkadaşlar. GetX paketi bizim hem controller'ları, hem view'u, hem API servis tarafını yönetmemizi sağlayan, birbirine bağlayan ve oldukça kapsamlı bir pakettir. Ve böylelikle de daha sürdürülebilir, daha profesyonel, daha iyi yapılar oluşturabiliriz. Komponentlerimiz ise navigation bar, mesela alt alanda bulunan menü alanımızı kodladık diyelim ve farklı farklı sayfalarda çağıracağız. O zaman komponentin içerisine koyarım. O klasörümün içerisinde olur ki farklı sayfalarda çağırırken 2 satır, 3 satır gibi kodlarda rahatlıkla çağırabileyim. Ayrıca main dart dosyası ise uygulamamızın başladığı, uygulamamızı başlattığımızdaki ilk gelecek yönlendirmeleri içeren, işte başlatma servislerini içeren dosyamızdır arkadaşlar. Ve önerim, controller'ın içerisinde bir main controller oluşturarak başlattıktan sonra controller, yani yapılacak işlevleri de main controller içerisinde birleştirerek uygulamamızı daha sağlıklı, optimize başlatabiliriz. Aslında bu yapının hepsi uygulamamızı daha optimize etmek, daha profesyonel taşımak için uygun yapıdır arkadaşlar. Ayrıca pubspec.yaml dediğimiz bir dosyamız da var. Bu dosyada ise işte biz uygulamamızda kullanacağımız paketleri buraya ekleriz. Ya da görsel yolları ya da animasyonları burada ekleyerek biz View alanında ya da Controller alanında o paketleri çağırıp import ederek kullanabiliriz. Biliyorsunuz Flutter cross platformlar geliştirmek için kullanıldığı için iOS ve Android'de de derlemek için ayrı ayrı iki tane klasör vardır. Hatta web uygulaması için de vardır. Onun için de web klasörünü ekleyebiliriz buraya. Arkadaşlar, iOS için çıktı almak istersek iOS klasörünü düzenlememiz gerekecek. Android için Android klasörünü, web için ise web klasörünü düzenlememiz gerekecek. Tabii hepsinin ortak tabanında bu yapı yer almaktadır. Sonrasında çıktı aldığımızda iOS için olan çıktı da iOS klasöründeki yapı senkronize edilir. Şimdi iOS klasöründe info.plist dosyası vardır. Info.plist dosyası da işte biz uygulamamızda eklememiz gereken izinler varsa iOS tarafında gösterilecek, kullanıcıya gösterilecek izinleri eklememizi sağlar. Android tarafında Build Gradle, işte uygulamayı Android olarak derlemek için Kotlin'de kullanılır arka planda aslında. O şekilde bir dosyalandırma sistemi vardır. Android için derlemek için ise Build Gradle, Android Manifest XML gibi farklı farklı veri formatları kullanılır ve böylelikle de Android klasöründe Android uygulamalarına, Android işletim sistemine uygun olarak uygulamaları çıkarmamızı, işlememizi sağlar.
Bu şekilde arkadaşlar, Flutter dosya yapılarını bu dersimizde görmüş olduk. Lütfen sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Ben de cevaplamak için hazırım. Arkadaşlar, buradaki optimize olan süreci en iyi şekilde kodlamak ve ilerleyen süreçlerde kod pratiği de yapacağız. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Tekrar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.